Başladı başladı.
Merhaba, bugün Kartal Pendik'ten Güngören Mahallesi'ne taşındık. Bu süreçte hiçbir şeylere neredeyse elimiz dokunmadı. Ve gerçekten güvenle ve çok rahat bir şekilde taşındık. Ben teşekkür ederim kendilerine. Her şey için çok sağ olun.
iki üç.
Osman Bey ve ekibiyle sorunsuz bir taşınmayı bitirdik. Ellerine sağlık, teşekkür ediyoruz. Ee, kısa sürede bitti. Sabah başladık, öğleden sonra olmadan bitirdik. Ee, herkesin emeğine sağlık diyorum. Eyvallah.
Sabah saat sekiz sularında Uygur Nakliyat gelip yaklaşık iki saat içerisinde bütün evi taşıyıp yaklaşık iki saat içerisinde yeni evimizi taşıdı. Gayet memnunuz. Ayaklarınıza sağlık.
Rica ederiz, güle güle oturun.
Oldu mu?
İyi günler. Bugün evimizi Osman Bey ve ekibi ve Uygur Nakliyat aracılığıyla taşıdık. Kendilerine hızlı ve güvenli hizmetlerinden dolayı teşekkür ediyoruz. Sizin de tercih etmenizi öneriyorum.
Evet, teşekkür ederiz. Bugün Florya'dan buraya evlerimizi taşıdılar. Bütün mobilyalarımızı sağ salim getirdiler. Her şey de kuruldu. Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Sağ olun abi. Hayırlı günlerde otur.
Gitti.
Ha. Valla e, Sancaktepe'den Sultanbeyli'ye taşıma için Uygur e, nakliyatı tercih ettik. Osman Bey ve ekibi bize çok iyi ilgilendi. Sağ olsun bizi hiç yormadan iki üç saat içinde oradan buraya aynı şekilde düzenimizi sağladı. Vallahi iyi ki Uygur nakliyatı tercih etmişiz.
Hayırlı günlerde oturalım.
Sağ olun.
Güle güle oturun.
Abi dur.
Tamam.
İstanbul'dan evimi taşıttım Uygur ticarete ve çok memnunum. Allah onlardan razı olsun. Tuttuklarını altın etsin.
Hayırlı günlerde oturalım. Hakkını helal etsin.
Sağ olun.
سلام، وقت شما بخیر. با دوستانمون که همکاری کردن، وسایل خونه ما را آوردن، این پروژه رو انجام دادیم. خیلی خیلی کارشون خوب بود. آدمای صادق، درستکار، پرتلاش و منظمی بودن. توصیه میکنم همه عزیزای ایرانی با این دوستان همکاری داشته باشن و انشالله کارشون به خوبی پیش بره. Çok teşekkür ederiz. Allah size sağlık.
Herkese merhabalar. Uygur Nakliyat'a çok teşekkür ederiz. Evimizi taşıdık. Çok güzel, sorunsuz, hızlı bir şekilde evimizi taşıdılar. Osman Bey ve ekibine çok teşekkür ederiz. Size de tavsiye ediyoruz. İyi günler.
Hadi iyi günlerde oturun.
Uygur Nakliyat'taki arkadaşların hepsine çok teşekkür ediyoruz. Sakarya'dan evimizi buraya sağ salim bir şekilde, çok güzel bir şekilde getirdiler.
Teşekkürler.
Hayırlı günlerde oturun.
Sağ olun.
Uygur Nakliyat'ı tercih ettik ve çok memnun kaldık. Hem paketleme, hem monte, hem demonte. Hepsi hem hızlı hem de kolay bir şekilde halloldu. Herkese tavsiye ederiz. Eşimin de memnun kaldığını düşünüyorum.
Teşekkür ederiz. Her şey yerli yerinde istediğimiz gibi oldu. Herkese tavsiye ediyoruz.
Rica ederiz, güle güle oturun.
Teşekkürler.